Domates bağışıklık sistemini güçlendirir. Domates kalp sağlığını destekler. Kanserle savaşmaya yardım eden yüksek likopen içerir. Kan şekeri seviyelerini düşürmeye yardım edip, diyabeti kontrol edebilmeyi sağlar. Antioksidan ve C vitamini kaynağıdır. Güneş yanıklarına karşı vücudu korumaya yardım edebilir. Göz sağlığını korur, göz yorgunluğunu azaltır. Kan pıhtılaşmasını önler. Vücudun su ihtiyacını karşılamaya yardım eder. Kemik sağlığını güçlendirir. Bağırsak fonksiyonlarını iyileştirir.